Bir sabah kırmızı başlıklı kız, büyükannesine götürmek için sepetine taze kurabiyeler koydu ve ormana doğru yola çıktı. Ormanın derinliklerine yaklaştığında ince bir ses duydu. "Aa, sepetim kayboldu" diye ağlayan bir ayıcık vardı. Kırmızı başlıklı kız hemen yaklaşıp, "Merhaba, ben kırmızı başlıklı kız. Neden üzgünsün?" diye sordu. Ayıcık gözyaşlarını silip, "Ben Ayıcık Pofu. Annemin yaptığı ballı kurabiye dolu sepetim kayboldu" dedi üzgünce. İkisi birlikte sepeti aramaya başladılar. Çalıların arasına baktılar, büyük ağaçların altına göz attılar, hatta küçük bir dereyi geçtiler. Sonunda büyük bir ağacın kovuğunda sepeti buldular. Ama bir sorun vardı. Sepetin yanında minik bir sincap oturuyordu ve kurabiyeleri kemiriyordu. Sincap utanarak başını eğdi. "Üzgünüm, çok açtım" dedi. Kırmızı başlıklı kız ve Pofu gülümseyerek sincaba birkaç kurabiye verdiler. "Paylaşmak güzeldir" dediler. Sonra Pofu'nun annesine gidip yeni kurabiyeler aldılar. Büyük annesi de kırmızı başlıklı kızı özlemişti ve kurabiyelerle birlikte sıcacık bir çay içtiler. O günden sonra Pofu ve kırmızı başlıklı kız en iyi arkadaş oldular.